Roma İmparatorluğu'nun 3. imparatoru olan Caligula'nın ilk tuhaflıklarından biri çevresindeki insanların saçlarını kazıtmasıydı. Caligula farklı yerlerden getirttiği tanrı heykellerinin kafasını kesip kendi kafasını yerleştirmiştir. Kendini tanrı ilan edip kurban istemiş, caniliği başka bir boyuta taşıyarak kız kardeşinden çocuk yapıp doğumundan önce cenini aldırıp onu da yarı tanrı ilan etmiştir. Kardeşi öldüğünde yas ilan etmiş, halka aile yemeği yemek, sokakta konuşmak, gülmek ve yıkanmak gibi şeyleri yasaklamıştır. Mühendislerine yaptırttığı işkence aletleriyle insanların kemiklerini söktürüp izlemiş, hatta izlemeyle yetinmeyip tadına bile bakmıştır. Devlet kasası boşalınca Roma'nın güçlü insanlarının ailelerindeki kadınları genel evinde halka sunmuştur. Bunun gibi daha birçok psikopatlığı olan Caligula, senatoya atını getirip yeni konsülünüz o demesiyle bardağı taşırmış, bir müsabaka sonrasında gardiyanlar tarafından öldürülmüştür. Karısı ve kızı da öldürülen Caligula'nın heykellerinin yıkılması ve Roma tarihinden silinmesi için çalışılmıştır.